Uf, yendik yendik ama hiçbir şeyime yaramadı arkadaş. Bu ne ya? Yerden kalkmıyorlar lan, yerden kalkmıyorlar. Siz yatmaya mı geldiniz? Küfür edeceğim, böyle olmayacak. He, ben dedim sözümde dinlenmiyor ki, turu geçemezsin dedim. Adamlar yenilse bile geçer turu dedim işte. <laughs> Lan oğlum zaten moralim bozuk bak, benimle uğraşmayın. Bir de buradan taraftara bir şey söylemek istiyorum. Yani bu nasıl bir taraftar? Oraya giden, maça giden arkadaşlar ne yapıyorsunuz siz ya? Toplasan on on beş dakika ıslıklamışlardır rakibi. Türkiye'de futbol bittiği gibi Fenerbahçe taraftarı da bitmiş. <laughs> İlk defa doğru bir şey söyledi ha. Bakın arkadaşlar, bizim taraftarımız bile ligde hiçbir iddiamız yokken nasıl bağırıyor. Şampiyonlar Ligi maçlarında bile o sahayı dar ediyoruz. Bunun taraftarı bitmiş. <laughs> Lan oğlum bak, hayatım boyunca ilk defa Fenerbahçe Avrupa Ligi'nde tuttum ama o da turu geçemedi. Yapacak bir şey yok. Ülkeye en azından puan kazandırdık da turu geçemedik abi. Bir şu sahaya bakın bakalım, Sevilla oyuncuları yatıyor mu ya hala?